Çok faydalı iş üretiyoruz, istihdam üretiyoruz, döviz getiriyoruz. Ama dışarıya açılmakla biz ülkemize acaba daha fazla katma değer sağlar mıyız? Daha fazla istihdam sağlar mıyız? Daha fazla döviz getirir miyiz sorusunu soruyor muyuz veya sormalı mıyız? Konusunda biraz açmak lazım. Çünkü biz ilk yurt dışına gittiğimizde sanki ya Türkiye'ye yatırım değil başka yere yatırım yapıyorsunuz sorusuyla karşılaşıyorduk. Ama yurt dışında büyüdükçe bunun ülkemize ne kadar katma değer getirdiğini, katma değer oluşturduğunu gördükçe de aslında doğru bir iş yapmaya başladığımızı, doğru bir iş yaptığımızı da daha fazla anlamaya başladık.